Alzheimer hastalığı neden olur sorusu aslında tıp dünyasında yavaş yavaş aydınlanan bir konu. Peki Alzheimer hastalığı temelde neden olur? Alzheimer hastalığı bizim yaşlanan beyin hücrelerinin artık eski fonksiyonlarını görmemesi sebebiyle oluyor. Yani yürütsel işlevleri ve hafıza kapasitesini kaybedince biz Alzheimer hastası oluyoruz. Burada patolojik temelde aslında iki tane aydınlanan nokta var. Biri amiloid plaklar, diğeri tau protein. Özellikle bu maddelerin beyin hücrelerinde birikmesi sebebiyle biz Alzheimer hastalığına yakalanıyoruz. Peki neden bu maddeler birikiyor? Çünkü toksik ortamlar, kronik stres, sağlıksız yaşam, hücresel yaşlanma gibi faktörler sebebiyle bizim beyin hücrelerimizde bu sağlıksız maddeler birikip bizi Alzheimer hastası yapıyor. Şimdi ise Alzheimer hastalığının risk faktörlerine geçelim. Yani hangi durumlarda Alzheimer hastalığının sık görülüp hangi durumlarda bu hastalığa aday olabileceğimizi öğrenelim. Alzheimer hastalığının en önemli risk faktörü ileri yaş. Yani siz yaşlandıkça Alzheimer hastası adayı oluyorsunuz. İkinci sıradaysa genetik yatkınlık var. Toplum içinde bu çok sık olmasa da belli aleller, belli gen prototipleri bizim Alzheimer için risk faktörü taşıdığımızı gösteriyor. Üçüncü sıradaysa kafa travmaları var. Ömrünüzün bir döneminde başa aldığınız belli travmalar sizi Alzheimer için riskli bir hasta grubuna sokuyor. Sıradaysa uyku bozuklukları var. Düzenli uyku her şey gibi Alzheimer'ın da düşmanı. O yüzden uyku düzeni olmayanlar Alzheimer için ne yazık ki riskli. Sıradaysa sigara ve alkol kullanımı var. Diğer hücreler gibi beyin hücreleri için de sigara ve alkol önemli bir ölüm nedeni. Altıncı sıradaysa tansiyon, kolesterol ve diyabet hastalığı var. Bu üç durumda beyin hücreleri için toksik maddelerin birikimine yol açıyor. Dolayısıyla bu hastalıklarınız varsa Alzheimer hastalığı olma olasılığınız yükseliyor. Sıradaysa fiziksel ve zihinsel hareketsizlik var. Evet, işleyen demir ışıldar. Yani biz beynimizi ve vücudumuzu yormuyorsak Alzheimer için risk sahibi bir hasta oluyoruz. Son olaraksa obezite var. Obezite sebebiyle sağlıklı yaşam döngüsünü kaybeden hücrelerimiz beynimizi etkileyerek hücre ölümüne yol açıyor. Bu videoda sizler için Alzheimer hastalığının nedenlerini ve risk faktörlerini açıklamaya çalıştım. Bu gibi videoların devamı için ve kanalımı desteklemek için bu videoyu beğenip bana abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.